Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sevgili kardeşlerim, sohbetimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez tükenmez nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet sevgili Peygamber Efendimiz'e, gelmiş ve gelecek cümle ehli imana, ümmeti Muhammed'e salat, selam, rahmet, bereket olsun. Evet, bugünkü sohbetimizi de e, uzun zamandır devam ettiğimiz dergi okuma dışında e, İmandan İhsana Tasavvuf kitabı, Üstad'ın, Osman Hocamızın kitabından e, devam edeceğiz inşallah. Hak dostları şöyle bir sınıflama yapmışlar. Bir giriş yapmak istiyorum. Demişler ki, insanoğlunun cennete gitmesine altı tane büyük engel var. Allahu Teala altı tane imtihan aracı yaratmış. Her kim ki bu altı tane imtihan aracını bir bir hilelerini bilip de geçerse cennete girecek. Nedir onlar? Birinci imtihan aracı, en büyük imtihanımız, başımızın belası nefis. İnşallah şimdi nefsi anlatacağız. İkinci büyük imtihanımız, en büyük düşmanımız şeytan hileleri. Üçüncüsü kafirler. Onların da birçok tuzakları var, hileleri var. Bizim cennete gitmemize engel olacak ve oyunları var. Onları da iyi tanımamız gerekiyor. Dördüncüsü münafık. Yani toplum içinde, Müslümanların içinde Müslüman gibi gözüküp ama Müslümanları arkadan vuran hainler, e, bu tip insanlar var. Onları da iyi tanımamız lazım. Peygamber Efendimiz çok çekmiş onlardan. Evet, dördüncüsü bu. Beşincisi hasetçi. Bu Müslüman olduğu halde en yakınlarından birisi de olabilir. Seni çekemez, içi içine sığmaz, her türlü hilebazlığı, her türlü kötülüğü yapar. Tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin Yusuf Aleyhisselam'a yaptığı kötülükler gibi.
Ve altıncısı da diyor dünya. Allahu Teala dünyayı cazibeli kılmış ve çeşitli çeşitli güzelliklerle süslemiş. Acaba kullarım bu süslü geçici fani dünyaya mı aldanacak yoksa beni mi tercih edecek deniyor bize. Evet, bu cümleden olmak üzere şimdi üstadın yazısından birincisi nefis. Nedir nefis? Nefis, Allahu Teala'nın insanın içine koymuş olduğu benlik duygusu, varlık duygusu. Bu da yedi sınıf ayrılıyor değerli kardeşlerim. Yedi sınıfa. Acaba bizim nefsimiz hangi sınıfta? Okuyunca herkes kendi kendine muhasebesini yapar. Tabi birinci sınıf nefsi emmare, en kötü nefis, en azgın, insanı dünyada küfre, cehalete, kötülüğe e, sevk eden nefis. İkinci nefis, nefsi levvame. Üçüncü nefis, nefsi mülhime. Dördüncü nefis, nefsi mutmainne. Beşinci nefis, nefsi radiye. Altıncı nefis, nefsi merdiye. Ve yedincisi de peygamberlerin, sıddıkların nefsi olan nefsi kamile. Geçenki sohbetlerimizde nefsi emmareyi anlatmıştık. Ama şöyle kısa yine bir, bir iki başlıkla söyleyelim inşallah Teala. Kulu Rabbinden uzaklaştırarak kötülükleri işlemeye tahrik eden en sufli durumdaki isyankar nefistir. Nefs-i emmare. Emmare çok emredici demektir. Bu sıfatı haiz olan nefsin yegane maksadı heva ve heveslerini ölçüsüzce tatminden ibarettir. Şehvetin esiri, şeytanın avanesi olmuş, keyfine, zevkine, günaha düşkün olan nefistir. Nefsin düşkünlükleri ve aşırı istekleri demek olan şehvetlere karşı herhangi bir mücadele göstermemek, onun arzularına tabi olarak şeytanın yoluna uyup gitmek de nefsi emmare seviyesinde bulunan kimselerin ahvali cümlesindendir. Hani diyorlar ya, dünyaya bir daha mı geleceksin? Gününü gün et canım diyorlar ya, işte bu tam bir nefsi emmare sıfatı değerli kardeşlerim. Rabbimiz ne buyuruyor? Estağfirullah. Yusuf suresi elli üçte İnnen nefse le emmâretün bisu. Muhakkak ki nefis kötülüğü şiddetle emreder.
Evet, diğer taraftan insanın manevi alemdeki mevki itibariyle nefsi emmare hayvanat içerisindeki zehirli yılana teşbih edile gelmiştir. Şüphesiz ki böyle bir teşbihle nefsin tehlikelerine ve feci afetlerine dikkat çekmek murat edilmiştir. Nitekim şair öyle diyor, her kötü ahlak bir yılana benzedi, bu yılanların şahı da nefsi emmare oldu diyor. Evet, ikinci nefis sevgili kardeşlerim, nefsi levvame. Nefsi levvame demek, nefsi emmaresini pişmanlıkla hesaba çekip onun çirkin hal ve hareketlerinden kurtulmak için gayret gösterenler. Nefsi levvameye doğru mesafe alırlar. Böyle kimseler nefsi emmaredeki gibi nasıl olsa Allah affeder düşüncesiyle avunma gafletinden nispeten arındıkları için kendilerini teselli edemezler. Yani birisi şunu söylüyorsa, günahları işleyip işleyip Allah affeder canım diyorsa o en zelil nefis emmare içinde demektir. Ama korkuyor, hesaba çekileceğim diyor, içinde böyle bir endişeler başladıysa nefsi levvameye doğru gelmiş demektir. Bu sebeple de nefislerini kıran, e, nefislerini kınar, pişmanlıkla tevbe istiğfar ederler. İlmiyle amil olamadığı için pişmanlık duyanlarla ilim ve irfan meclislerinde gözyaşı döküp tevbe istiğfar ettikten sonra yine aynı kötülüklere dönenler de bu sınıfa dahildirler. Levm etmek yani kınamak ve ayıplamak demektir. Nefsi levvame yaptığı kötülüklerden, Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gösterdiği ihmal ve kusurlardan pişmanlık duyarak vicdanı muazzep olan ve bu sebeple de kendisine şiddetle, kendisini şiddetle kınayan nefistir. Bu mertebede olan kişi nefsi emmaredeki fiillerin bazılarından tevbe edip kurtulmuştur. Yani gafletten bir nebze sıyrılmış ve günah arzusu azalmıştır. Ancak bu hisler yeterince olgunlaşmadığı için dayanamayıp tekrar günahlara düşmekten de kendini kurtaramaz.
Ruhu sultani, hayvani ruhun esaretinden kurtulup ondan ayrıldığı için günahların hemen akabinden pişmanlık zuhur eder. Kul nefsini kınar ve istiğfarda bulunur. Ancak nefis henüz mağlup edilemediğinden tevbede tam olarak sebatkar olunamaz. Böyle kimseler kötülüklerden vicdanen rahatsız olsalar bile hariçten gelen menfi tesirleri reddedebilecek dirayet henüz kendilerinde gelişmediği için günahlardan kurtulamazlar. Mesela arkadaşlarını kıramadığı için onlarla birlikte günaha dalmak gibi. Yani camiye, cemaate gelirler, sohbete gelirler, zikirlere gelirler. Yeri gelir gözyaşı da dökerler, pişman da olurlar. Ama işte çocukluk arkadaşı, bilmem ne arkadaşı falan, hadi ya bugün de biraz günümüzü gün edek dediğinde de yine masiyete dalan insanlar nefsi levvame olmuş oluyor değerli kardeşlerim. Böyleleri ekseriya yaptığı hasenat ile mesrur, işlediği seyyiat ile de mahzundur. Şehevi arzuların taşkınlıklarından kendini korumaya ve onlara direnmeye çalışmaktadır. Tevbe temayülleri kuvvetlenmiştir. Kalbi bir miktar nurlanmış ve o ölçüde de gafletten uyanmıştır. Böyle kimselerin Allahu Teala'nın emirlerine bağlılıkta ve salih amellerinden amellerinde çoğalma görülür. Amelleri ekseriyetle Allah içindir. Ancak ilahi ilhamların bahşettiği huzur ve sükuna tam manasıyla kavuşamadıklarından Allah için yaptıkları salih amellerinin halk tarafından da bilinmesini de içten içe isterler. Yani nefsi emmarenin bazı kötü huyları devam etmekte. Ancak kul bu halinden dolayı kendini kınamaktadır. Nefsin vasıl olduğu bu merhalenin ismi Kur'an-ı Kerim'de Kıyamet Suresinde geçiyor. Estaizu billah. Ve la uqsimu bin nefsil levvame. Levvame, pişmankar nefse kasem ederim diyor Allahu Teala, yemin ediyor. İnsanın kendi nefsini levm etmesi, kınaması, yani onu şiddetle kınaması sırf kuru sözlerle vuku buluyorsa bunun umulan neticeye hasıl etmeyeceği aşikardır. Zira levvame ve emmare mertebeleri arasında gayet hassas ve ince bir sınır vardır. Kişinin nefsini azıcık levmetmesi, kınaması sebebiyle içinde bir kibir hali beliriyorsa, orada hala gizli de olsa nefsi emmarenin hükümranlığı devam ediyor demektir.
Yani ben tevbe ediyorum diye kendi kendine ben iyiyim diyorsa yine nefs emmare e, nüksediyor demektir. Nitekim ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Kaf suresi on altıncı ayet. Estaizu billah. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Sadakallahu lazim. Andolsun ki insanı biz yarattık, nefsinin kendisine fısıldadıklarını da biliriz. Zira biz ona şah damarından daha yakınız. Bu itibarla insan nefsini levmederken, yani kınarken bile nefsi emmarenin gizli desiselerinden ve kendisini emniyette hissetmek gafletinden şiddetle içtinab etmelidir, kaçmalıdır. Çünkü bazı insanlar fıtratlarının bir icabı olarak değil, kendileri hakkında mütevazi dedirtmenin nefsani tatminkarlığı maksadıyla mütevazi bir tavır takınır, nefislerini levmederler. Bu samimiyetsiz ve riyakar hal aslında tevazun fahrından ibarettir. Ya biz çok bir iyi bilmeyiz ya, biz çok kötü adamık ya falan diyor adam. Ondan sonra da yeri geldiğinde de böyle e, tepeden bakmayı, mütevaziliği kendisine büyüklük e, satmayı e, gösteren haller oluyorsa işte o nefsi emmarededir demektir değerli kardeşlerim. Tevbede sebetkar olup kötü fiillerden arınabilmek ancak manevi ve terbiye ile mümkündür. Levvame mertebesindeki nefis şayet manevi terbiye altında ve salihlerle birlikte bulunuyorsa kötü fiillerden kurtulur. Fırsat bulunca bunlara tekrar dönmez. Ancak kalpte kin, haset, kibir, küslük gibi bazı kötü huylar varsa bu emmare kalır. Levvameden kurtulup mülhemeye geçiş yine manevi terbiyenin mühim bir usulü olan rabıtaya devamla olur. Yani her hal ve tavırda haramlardan sakınmak ve ilahi emirlere riayet etmek üzere kendisine söz verdiği ve manevi terbiyede rehber bildiği Mürşid-i Kamil'in manen ve her an elinden tutmakta olduğu şuuruyla ve bu gönül beraberliği duygularıyla hareket etmelidir.
Nefsini daima hesaba çekmeli, kendisinde hangi kötü ahlak varsa bunların her birini tedrici bir surette terk etmeye azmedip tevbe etmelidir. Daha sonra da bu kötü huyların tersi ve mukabili olan güzel ahlak ile ahlaklanmaya çalışmalıdır. Mesela biraz daha somutlaştıralım. Bir kimsede kibre mağlup birisi ise, kibirli ise tevazu ve mahviyete bürünmelidir. Kin ve hasetle mağlul birisi ise mümin kardeşlerini kendisinden üstün görüp onların kusurlarından önce kendi kusurlarıyla meşgul olmalıdır. Müminin mümin için bir ayna olduğunu kötü gözle baktığında kötülükler, iyi gözle baktığında ise güzellikler göreceğini düşünmeli ve nefsini din kardeşlerinin güzel yönleriyle meşgul etmelidir. Sohbetlerde çok geçer. Ee, o tam yeri geldiği için söyleyelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir gün Ebu Cehil geliyor. Bakıyor şöyle, sen ne çirkinsin ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz hiç tereddüt etmeden doğru söyledin diyor. Aradan bir zaman geçiyor. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz geliyor. Ya Resulallah sen ne kadar güzelsin böyle diye gözleri doluyor. Güzelliğine hayran kalıyor. Doğru söyledin ya Ebu Bekir diyor. Bunun üzerine sahabe efendilerimiz bu sözlerden kafaları biraz karışıyor yani. Ya Resulallah diyorlar. Ona da doğru söyledin, buna da doğru söyledin. Yani sebebi hikmeti nedir ki? Yani doğru bir değil mi anlamında. O zaman Allah Resulü buyuruyor ki Ebu Cehil, ben bir aynayım, bakınca kendini gördü. Ondan dolayı doğru söyledin dedim diyor. Ebu Bekir Sıddık Efendi o da bakınca ben bir aynayım, kendini gördü. Ne güzelsin dedi. Ben de doğru söyledim dedi diyor. Demek ki bakış çok önemli sevgili kardeşler. Biz birisini kötü görüyorsak aslında müminin aynasıdır hadis-i şerif. Bizde bir kötülük var da onu kötü görüyoruz anlamına geliyor değerli kardeşlerim. Evet, nefsini daima hesaba çekmeli, kendisinde hangi kötü ahlak varsa bunların her birini tecridi bir surette terk etmeye azmedip tevbe etmelidir. Daha sonra da bu kötü huyların tersi ve mukabeli olan güzel ahlak ile ahlaklanmaya çalışmalıdır dedik. Yine bu mertebede zikrullah'a devam edip masiyete karşı agah bulunmalı ve kalp alemini muhabbetullah nurlarıyla aydınlatmaya gayret etmelidir.